Biriktirdiğin her küçük miktar, gelecekte kuracağın büyük servetin temelidir. İnsanlar genellikle büyük başlangıçlar yapmayı bekler. Ama gerçek zenginlik, küçük adımların sabırla tekrarıyla oluşur. Bir fincan kahve parasını biriktirmek önemsiz gibi gelebilir. Ama bunu her gün yaptığında bir yılın sonunda ciddi bir rakam ortaya çıkar. Bileşik faiz zamanla büyür ve küçük tasarruflar yıllar içinde çığ gibi etkiler yaratır. Burada önemli olan biriktirdiğin miktarın büyüklüğü değil, oluşturduğun alışkanlıktır. Her tasarruf, gelecekteki hayatına atılan bir adımdır. Zenginlik bir gecede değil, her gün gösterdiğin kararlılıkla inşa edilir. Bugün küçük de olsa bir adım atarsan, gelecekte büyük sonuçlar elde edebilirsin. Unutma, servet mucize değildir. Sabır, disiplin ve küçük birikimlerin uzun vadeli gücüdür. Başlamak için büyük paralara ihtiyacın yok. İhtiyacın olan şey büyük bir kararlılık ve sürekliliktir. Şu anda attığın küçük adımlar gelecekteki sana teşekkür ettirecek. O yüzden asla bu kadar küçük birikimle ne olur ki deme. Çünkü gerçek değişim küçük ama sürekli adımlarla gelir. Harekete geç, geleceğini bugünden şekillendir.